Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Mercedes C L A yüz seksen yedek anahtar yaptık. Araç iki bin on dört model. Ee, bu araç için iki bin on beş modele kadar yedek anahtar yapabiliyoruz ama makyajlı seri yeni seriye geçtiği zaman maalesef şimdilik o, o modellerde yedek anahtar yapamıyoruz. Bu bizim yapmış olduğumuz anahtar. Bu da müşterimizin kendi anahtarı. Birebir aynıdır zaten. Yaptığımız anahtarlar kaskoda, sigortada kesinlikle problem yaratmaz. Kaybolan, verilmeyen anahtarları da aracın sisteminden devre dışı bırakıyoruz. Sistemde kaç adet anahtarınız varsa elinize de o kadar anahtarınız var. Bu da e, kasko için önemlidir. Anahtar yaptırırken de kayıp anahtarlarınızı muhakkak aracın sisteminden sildirin. Şöyle yaptığımız anahtarı bir test edelim birlikte. Kapatması, açması gördüğünüz gibi orijinal gibi birebir çalışıyor. Aracı da çalıştıralım. Aracımız da çalıştı. Mekanik anahtarımız acil durumlarda akü ve kumandanın pili bittiğinde kapıyı açmak için işe yarayan mekanik anahtarımızı da kestik, hazırladık. Bu işlemler toplamda yarım saat sürüyor bizim için. Yarım saat içinde yeni anahtarlarınızı yapıp teslim edebiliyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E beşe yakın konumdayız. Sizin de Mercedes C L A anahtarına ihtiyacınız olursa ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Yedek anahtar yapımı için aracınızla birlikte iş yerimize gelmeniz gerekir. Uzaktan anahtar yapmak kesinlikle mümkün değildir. Herkese iyi günler dilerim.